Toprağa girmek çoğu zaman bir sondur aslında. Benim içinse bir başlangıç. İki minik el bıraktı beni toprağa. Yağmur yağdı. Güneşle kuruladım yapraklarımı. Köklerimi salarken derinlere doğru, gökyüzüne doğru canlandım. Hayat buldum. Sonra onu tanıdım. Dokundu bana. Parmaklarıydı damarlarımı keşfeden. Kucakladı. Sevdiği kadını kucaklar gibi. Okşadı. Uykusundan uyandırmaktan korktuğu yavrusunu okşar gibi. Günlerini, gecelerini verdi bana. Tutkuyla, sabırla, arzuyla. Bana yüzyılların damıttığı kültürünün şeklini verdi. Bana ruh verdi.